Nusret'in bütün videolarını izleyin. Eğer Nusret hayatında birisiyle videoda oynamışsa ve hayatında gülmüşse demek ki ben yeterli Osman değilim.
Zaten ben ona şaşırdım. Biz de gittik, adam sadece resim dedi. Biz de dedik resimle gidin bir vlog çeke çekmedi.
Ama nasıl oldu ben onu da abime anlatayım. Şimdi ben oraya gittim. Dedim Nusret Bey bir video çekebilir miyiz? Hareket şu dedi, hele otur.
He.
Hele otur dedim. Ben çok sabırlı bir insanım. Neyse oturdum. on beş dakika sonra kendisi geldi. Dedi seni tanımak istiyorum dedi. Dedim buyurun tabii ki tanışırız dedim. Tanıştık. Yarım saat bayağı muhabbet ettik. Gerçekten e, açıldıktan sonra kendisi çok güzel bir insan oluyor. Yani e, normalde de güzel bir insan ama e, en son ben oradan ayrılırken
Tanımadan önce insan.
e, Berat abi, e, Habbele Hubbele kardeşim, abim. Şimdi en son orada çıkarken ben kendisine şunu söyledim. Dedim ki bir yıl sonra dedim sen beni arayacaksın, diyeceksin ki bro gel bir kahve içelim, ben seni böyle. Bak bunu bütün
Yok
Ya,
samimiyetimle söylüyorum.
abi yok.
şimdi onlar düşünsün.
Osman abi. Yok Osman abi. Onu yaparken
Şöyle.
<laughs> ya kıyamet ha.
Şimdi Berat abi <laughs> cansınız.
O hareket zaten yani ben gece uyumadan seni izliyorum ha.
Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Senin canlı yayınında olan bütün arkadaşlara selamlarımı gönderiyorum. Ve sizlerin takipçilerine canı gönülden selamlarımı gönderiyorum.
Aleykümselam.
Benim canlı yayınıma şu anda gelen bütün arkadaşlarıma da minnettarım. Sonsuz şükranlarımı sunuyorum ben size. Ee, çok özür diliyorum. Neyse ondan sonra gülerek beni yolcu etti.
Hepsine selam olsun abi.
Dedi ki haftaya bir daha seni bekliyorum dedi. Dedim inşallah kısmet olursa bu sefer Cezene Burak'a gelelim. Gerçekten efsane bir insan. Bak ben o kadar kendisini çok sevdim ki bildiğiniz gibi değil. O kadar cana yakın bir insan ki ben bu akşam onun genel müdürünün numarası bende vardı. Ben özel bir teşekkür gönderdim. Benim e, sayfamda videosu şu anda bir buçuk milyon kez izlendi ve altmış bin tane beğeni aldı. E, gerçekten beni çok mutlu etti ve onur etti. Yani bu kadar güzel insanlarla kalkıp oturmak, video çekmek gerçekten ayrı bir keyif benim için.
Bambaşka abi.
Özür diliyorum, lafı size bırakıyorum ben.
Ama bak şunu da unutma, senin özel iki tane fanın burada abi.
Nerede?
Özellikle ben. Denen, denen,
Şimdi e, bo ben Bozkurt arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum.
denen.
Bir tane baston mudur nedir o sarı olan ismi değil, onu gönderdi.
Asa, asa.
Ha, asa gönderdi.
<laughs>
Teşekkür ediyorum Bozkurt Bey. Abi şimdi şöyle bir şey, o zaman hem benim canlı yayınımda olan arkadaşlara hem de senin canlı yayında olan arkadaşlara bir kafa sallayalım.
Evet müzikle ama.
Hadi. Dur ben müziği açayım.
Aç.
Abi açsın.
Aç canım benim, aç.
Tanımayan arkadaşlar için söylüyorum, günün birinde denk geleceksiniz. Abi efsane.
İsmail ve Bozkurt hediyeleriniz için teşekkür ediyorum canlarım.
Osman abi efsane. Hadi aç abi onun müziğini.
Ama Berat abi, Habbele abim, ben sizlere şunu söyleyeyim. Gerçekten ben altmış altı ülke gezmiş bir insanım. Ee, pandemiden dolayı şu anda Türkiye'deyim. Ama ülkeler açıldığı zaman ben Türkiye'mi gerçekten bütün dünyaya tanıtıracağım Allah'ın izniyle. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Ya sen zaten, zaten Trump'ı da sen düşürdün ha.
<laughs> Dolara karşı yeni
Dolar sen.
Dolar, dolar senin sayende düştü.
Dolara karşı yeni Türk lirasını yükselten tek bir kişi var, o da benim.
Sen olmasaydın dolar düşmezdi ya. Çok enflasyon geliyor.
Canımsın. Bozkurt ve İsmail hediyelerin için teşekkür ederim canlarım benim. Yeni gelen arkadaşlar. Aa, burada yürüyorum ben.
<laughs> Kral ya.
Cansınız can. Evet, gerçekten sizin gibi güzel
Ya sen beni bak.
Osman abi biz İstanbul'a geleceğiz bir on güne.
insanlarla gerçekten ben gurur duyuyorum.
on güne İstanbul'a geleceğiz, yanındayız.
Bak hareket bu, hareket bu Berat abim, hareket bu, diğeri de bu.
Çay kapıp geliyorum. Sen devam et. Sen kralsın o zaman, hareket bu.
Tamam.
Cansınız.
Abi ben seni ben seni takip ettim.
Evet, e, ben özellikle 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 sizlere bir teşekkür daha etmek istiyorum ben. E, benim gibi bir insanı canlı yayınınıza aldığınız için size canı gönülden, hayır hayır hayır, canı gönülden teşekkür ediyorum.
O, o olur mu öyle şey ya sen senden
Gerçekten beni onure ettiniz şu anda. Tüylerim diken diken. Gerçekten çok heyecanlıyım.
ya sen bizim abimizsin ha. Ben seni gerçekten severek izliyorum. Gerçekten.
Allah razı olsun. Şimdi Habbele, sen aslen nerelisin canım benim?
Ben aslında Şırnaklıyım kral.
Şırnak. Şu an Diyarbakır'da mısınız, Şırnak'ta mısınız?
Aynen Şırnak. E, şu an Diyarbakır'dayım. Şırnak Silopiliyim.
Ha, yakın değil mi oraya?
Evet. Yakın. Biz ben buraya taşındım. Diyarbakır'a.
Ha, ama e, şunu da söyleyeyim. Sizin gibi güzel insanların e, yeri İstanbul'dur. Ben bu arada şehirleri kötülemiyorum. Bazı arkadaşlar yanlış yere çekmesin.
Yo doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Ama okyanus gerçekten e, İstanbul benim gözümde bir okyanustur. Dünyanın en büyük şehridir. Kim ne derse desin. Ben altmış altı ülke, bak ben sana şunu söyleyeyim canım benim. Arjantin Buenos Aires'e gittim ben iki bin on beş yılında. Nüfusu hemen hemen ortalama e, İstanbul kadar. Gerçekten dışarıda insan bulamıyorum. İnsan bulamadım ben. Ama İstanbul'un bir akışı var ki bildiğiniz gibi değil. Yani gerçekten güzel kardeşlerimin, güzel insanların burada olmasını isterim ki daha güzel, şu an güzel yerlerdesiniz ama daha da güzel yere, yerlere gelebilmeniz için.
Yani ben elimden geldiğince zaten en güzel yerlere, benim kimseye karşı bir şeyim yok. İnsanlar bazen benim niyetimi yanlış anlıyor. Ama sen İstanbul'da mısın?
Ben e, şu an İstanbul'dayım. Arada bir bak.
Sen işte İstanbul'un mükemmel olma sebebi sensin.
Ar <laughs> Cansın can baba, sen cansın.
Sen olmasaydın. Hadi gel bir dakika seninle bir düet daha yapalım.
Olur.
Ya bu kadar ya. Ben her akşam izliyorum. <laughs> Yemin ederim ki. Bir amacın da yok, bir amacın yok. Bir amacı yok yani bu videoların hiç sadece yürümek. Ama Nusret, Nusret nasıl böyle meşhur olduysa, Nusret nasıl böyle meşhur olduysa sen de böyle.
Tabii. Hareket bu.
Tabii. Sen o Nusret kırk milyon.
Şimdi ben
Sen elli Milyon, yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz milyon.
Allah razı olsun ama ben çok Habbel abim, ben çok azimli bir insanım gerçekten. E, ben her zaman hedefi tutan bir insanım. Bu arada Ciğer Vadisi Yaşar abim aramızdasın, yeni gördüm. Hoş geldin, şeref verdin. Karaköprü Ciğer Vadisi'ne özel selamlar olsun canım abim. Seni on yıl öncesinden tanıyorum. Gerçekten sen adam gibi bir adamsın. Seni Kapaklı Pasajından tanıyorum. E, Habbele senden rica etsem Karaköprü Ciğer Vadisi'ne bir selam gönderme şansın var mı?
Buradan Karaköprü Ciğer Vadisi'ne kucak dolusu sevgiler.
Allah razı olsun canım benim. Yaşar abi seviliyorsun. Menfaatsiz ve karşılıksız, bunu biliyorsun sen.
Ne demek, ne demek.
Neyse abi çok özür dilerim. Sen en son bir şey diyordun da.
Valla ne diyordum? Diyordum işte İstanbul'u güzelleştiren sensin abi. Sen olmasan İstanbul olmaz.
Canımsın. Biraz önce bir şey dikkatimi çekti. Sen gerçekten beş vakit namaz kılıyor musun?
Evet. Yani
Ya sen benim canımsın. Sen benim canımsın bak. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
sabah namazına kalkmıyoruz ama diğerlerini kılıyoruz çok şükür.
Sıkıntı yok ama kılmak kadar güzel bir şey yoktur. Bu beni gerçekten çok duygulandırdı. Beni onure etti. Allah senden razı olsun. Allah herkesten razı olsun. Şey Berat abimiz nereye gitti?
Burada geldi. Ya biz aileden böyle gördük abi biliyorsun.
Çay geliyor. Kaçak çay yaptım.
<laughs> Afiyet şeker olsun baba. Şimdi e, ben Furkan kardeşimle de tanışmak isterim. Gerçekten e, o da efsane bir insan. Eğer e, sizin onunla samimiyetiniz var. Çünkü ben videolarınızı görüyorum. E, eğer biz canlı yayını kapattıktan sonra sizden ricam kendisiyle görüşürseniz.
Evet.
Yani canlı yayın önemli değil benim için ama e, öyle güzel insanlarla e, muhabbet etmek gerçekten bana zaten bütün dünya...
WhatsApp'tan grup kurarız abi. Grup yaparız.
Abi ben gittim, görüşürüz.
Ha.
Memnun oldum Osman abi.
Nereye? Nereye?
Kalk çayları getir kalk.
Ya gidiyorum, benim bir işim var önemli. Hemen geleceğim sonra.
E, Habbele, e, senden bak, bak bir şey diyeceğim bir şey.
Bulaşık yıkamaya gitti abi bulaşık.
Neyse ben e, Berat abiden numaranı alırım şimdi.
Efendim kral.
<laughs> Canımsın ya, siz efsanesiniz.
Şimdi biz, biz bize yaşıyoruz abi.
Eyvallah.
Biri çay demler, biri bulaşık yıkar, biri evi temizler, biri camları siler.
Biri namaz, biri evde tek başına namaz kılar, diğerleri izler.
Aha elektrik gitti bu yalanın üstüne. Abi.
<laughs> Ya siz cansınız. Berat abim e, sen e, Diyarbakır'da mağaza işletiyorsun değil mi?
Aynen aynen abi.
Allah utandırmasın. E, gerçekten sizin gibi güzel insanlarla tanıştığım zaman bana ayrı bir keyif veriyor.
Allah razı olsun abim. Cansın.
Gerçekten anlatılmaz, yaşanırsınız. Ya sizler cansınız.
Baş tacısın abi.
Can. Vallahi billahi tillahi.
Var olasın, çok memnun olduk Osman abi.
Ben şimdi
Takipteyiz zaten. Arada istek at abi.
canımsın. E, senden bir ricada bulunacağım. Ben e, özelden numaramı atıyorum.
Aha internet niye gitti?
Bir de Habbele'nin de numarasını istiyorum. E, ben numaramı size atıyorum. Sizden ricam size numaranızı yazın.
Ben diyor gidiyor.
<laughs>
En son söylediklerimi algılayabildiniz mi canım abim?
Ben de direkt.
Berat abim sesim geliyor mu? Neyse yayınınız
Nedir böyle? Nasıl bir yere geldik ya?
Valla ben de anlamadım. beş dakikada bir elektrik gidecekse çıkak kendimize gidelim. Bağlarda, bağlarda ev tutak. Yemin ederim orada gitmeyin. Meskup X Berçem teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi yayın ne durumda ben onu da bilmiyorum. Abi telefonunu al.
Dının, dının. <laughs>
<laughs> Ay dur bir saniye, Osman abi nereye gitti? Osman abi sen nerelere kayboldun? Yıldız oldun kaydın gittin abi. Yeterli Osman abim. Osman abi hemen alıyoruz yayını arkadaşlar. Yayın kalitesi nasıl arkadaşlar? İnşallah iyidir. Jener jeneratör yok mu? Vallahi jeneratör yok arkadaşlar. Jeneratör yok. Siyar Elçi, Şiyar Elçi abim teşekkür ederim. X Berçem teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an Türkiye'de altmış birinci sıradayız. Umarım inşallah birinciliği bize layık görürsünüz. Birinciliğimizi alırız. Almasak bile e, daha yayın devam edecek. on üç dakika sonra yenilenecek. İnşallah biz yine birinciliğimizi alacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Cansınız. Atasoğlu Berat abim nasılsın? İyiyim sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Çakır Baba istek atmış. Atasoğlu arkadaşlar bana istek atmayın. E, çünkü şeydir, şu an internet bağlantı kötü olduğu için zaten donuyor. Birini aldığım gibi yayın kesiliyor. Benim çayım açık olsun ha Azat.
Bak sen aramalara düşmüyordu. Tamam mı? Sonra seni aradım. Bağlanıyor diyor ama
Vallahi biz öyle yayın yapıyorduk. Evlere tıkıldık biliyorsun. Bu koronadan dolayı artık evdeyiz.
Emrullah kardeşimiz mi?
He. Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
İyi.
Abi bizim kor ne yapıyor?
Sürmeli Ocakbaşı.
Bak sen adamın burada.
Abi,
Sen adamın.
Emrullah ne yapıyorsun kardeşim benim?
İyi abi sen nasılsın?
Vallahi iyidir çok şükür. Ne yapalım? Mağazaya gidiyoruz geliyoruz öyle işte. Bildiğin gibi.
Ee, bu vallahi az kaldı abi.
Ne zaman geliyorsun? İşlerini hallet çık gel.
Tamam abi. Bu artık şeyler
Seni bekliyoruz.
bu bu en iyi birinci sırada.
Aha birini alınca bizim yayın Ofis P T T çaprazı. Dün de yeni ürünlerimiz geldi. Yarısını bugün açtık, yarısını yarın açacağız. Hepinizi mağazaya bekleriz. Mağaza Licex Fashion, Licex Fashion. Yer Diyarbakır Ofis P T T çaprazı. V I P dayı gelmedi arkadaşlar. V I P dayı burada olsaydı birinciydik. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hepiniz hoş geldiniz.
Anlamam nedenini üzmüşlerime bu alemde seni yaptı Berat abi. Cansınız arkadaşlar. İşiniz ne olursa olsun işinizi sevin. Ben de mağazacıyım, ben de TikTokçu değilim. Emrullah iyi bilir. <laughs>
Ey abi.
Bana demişler seni TikTokçu yapan hayat bizi sanayici yaptı. Ben dedim işinizi sevin, ben de mağazacıyım.
Ha vallahi doğru. En iyi.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle e, güzel projelerimiz var. Erkan'la yani Habe'yle birlikte güzel YouTube videolarımız olacak. Tabii bu projede Emrullah Sürmeli de olacak. Emrullah da YouTube'a geçişi yapacak. Bir on günlük işi var. İstanbul'da işini halletsin gelecek. Hep birlikte inşallah başlayacağız. Güzel şeyler geliyor.
Aynen öyle abi.
İstanbul'dasın.
He abi.
He, kaç gün kaldı işin? Çok kaldı yoksa?
Yok abi az kaldı vallahi.
Evet, tamam bekliyoruz. Bekliyoruz seni. Az önce yayın dondu söyleyemeden dedim geçmeyeyim. Ee, bir hafta içinde inşallah işin biter gel. Biz hazırız.
Sen şu an kaçıncı sıradasın abi? En iyi kaçtasın?
Ben şu an Türkiye'de altmış dördüncü sıradayım ama bu gece herhalde beni destekleyen kitlem burada değil. Şu an Türkiye'de e, altmış dörtteyim arkadaşlar. Normalde yerimiz bir ya da iki ya da üç, en kötü beşti. Şu an altmış dördüncü sıradayız. Bu da demektir ki bizi destekleyen kimse yok bu gece burada. Destekleyenler e, yok. Ahmet Ateş burada, o da herhalde bakiyesi yok bu gece. Bizim V I P dayı burada olsaydı birinciydik.
Abi biz vallahi ben yüz elli beşinci sıradayım. <laughs> Sen ona <laughs> Eyvallah.
yüz elli beş. Direkt oraya bir para yağmuru yapıştırın. Birinciliğimizi alalım, zaten vermeyiz daha. Ben yeni açtım.
Fatih Delal
on dakika önce açtım.
Hadi arkadaşlar Berat abiyle ikimizi bir zirveye yükseltin. Kurdiş Yılmaz.
Ya zaten zirve, zirve, zirve bizim hakkımızdır da bakma.
Teşekkür
Bizim destekçilerimiz demek ki daha gelmemiş. Gelince burada olduğumuzu görünce Allah'ın izniyle inşallah birinciyiz.
ederim.
Abi Emrullah'a kışkırtma çek. Emrullah aslında bu yeni evde sana güzel bir kışkırtma çekilir ha. <laughs>
Metin abim gelmiş, hoş gelmiş. Teşekkürler. En iyi doksan üçüncü sıradayız. Evet arkadaşlar yüklenin.
Ben de altmış üçe Dersim'e selam olsun, Urfa'ya selam olsun. altmış beş, altmış üç yavaş yavaş geliyoruz. altmış iki. Abi Emrullah abi nereli?
doksan.
Emrullah abi aslen Adana Karahisarlı arkadaşlar. Ben de aslen Diyarbakır, Amed Liceliyim. Abi nasılsın? İyiyim. Sağ olun kardeşim. Siz nasılsınız? İyisiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bana hediye atmayın. Bana şimdi atmayın. Birazdan yenilenecek sekiz dakika var daha. sekiz dakika sonra yapıştırın üst üste birinciliğimizi alalım. sekiz dakikamız var daha.
Üf.
Semih hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar beni aradı, dedi kafam güzeldir. Zaten kafasının güzel olduğunu ben biliyordum. Ama e, ben bunu söylemek istiyorum. İnsan götüyle değil ağzıyla içecek. E, orada ettiği lafların arkasında duracak. Daha sonra arayıp da e, güzel konuşmam bir anlamı yok. Bilmem anlatabildim dün gece yayını izleyen arkadaşlar. <clears throat> Berat abi nasılsın? İyiyim sağ olun kardeşim. Siz nasılsınız? Toplu soruyorum. Hepiniz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir sıkıntı bir sorun yok.
Arka e, en son attığım videoya yorum yaparsanız beğenirseniz sevinirim. Kurdiş abi teşekkür ederim. Şimdi bak bak Berat abi senle ne yapak biliyor musun abi?
Ne yapak?
Bu birinci sırada, ikinci sırada, üçüncü sırada kim varsa hepsinin yayınını bassınlar. Varsa yoksa B L F C, varsa yoksa S F C.
O zaman başlıyoruz. Bir saniye telefon gelsin. Azat. Bir numarada kim var? İderya var. Arkadaşlar bir, bir saniye telefon getirip geliyorum hemen. Emrullah sen yönet, geliyorum.
yirmi ederim. Arkadaşlar en son unutmayın.
Ferhat şifren kaç?
Yeni bir video attım. Fatih Delal abim teşekkürler. Dero kırk iki teşekkür.
seksen altı.
Gidin hepsinin yayınını basın arkadaşlar.
Emrullah.
He abi.
Şimdi yazsınlar kral geri döndü. Bekle bakalım kimi basalım. İlk kimi basalım? Bir bakıyorum hemen arkadaşlar. İlk kimi basıyık? Basılacak kim var burada? Zirveye bakıyorum. Kim var zirvede? Şu an birinci sırada kim var?
İyi Derya var.
İyi Derya.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi birinci sırada İderya diye biri var. Size gösteriyorum hemen yayını. Arkadaşlar herkes İderya'ya gitsin. Berat Licex, Berat Licex Emrullah Sürmeli yazsın. Berat Licex selam, Emrullah Sürmeli selam yazın. Birinci sıraya gidin arkadaşlar.
Versene bazı.
Evet gittiler. Şimdi birinciyi hallettik. Şimdi ikinciye geleceğiz. Bakalım ikinci kim? İkinci sırada kim var?
Sıradaki.
İki numaralı oyuncumuz. Ha ikisi de aynı. Efendim Unicorn. Tarif etsem Ferhat.
Arkadaşlar yani birinciye çıkmamız olur.
Ben yayındayım, adresi veremem. Bekle bir dakika bekle. Ferhat.
Olur.
Irmak'a şey yapsana.
Ben araba geldi.
Emrullah.
Şu ikinci saate giriyor ya, beş dakika sonra yenileniyor. Seninle bir mini mini yarış yapalım. Bakalım birinciliği alalım.
Tamam abi.
Bir ben olayım, iki sen ol. Olur.
Kıza dört tane spor araba gitti abi. Dört tane üst üste.
Kız olsaydık bize de gelirdi Emrullah. <laughs>
Allah doğru söylüyor.
Buralar sıcak mı oldu?
<laughs>
Ay, hemen takip etmeye başladı. B L F C fanlarım neredesiniz? Geri çekildik yapın. Bir numaradan çekildik. iki numaraya gidin. Üç numaraya gidin. Zaten dört dakika sonra yenilenecek. Şimdi bana hiç kimse hediye atmasın. dört dakika sonra yargı dağıtacağız. Abi nasılsın? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın kardeşim? İyisin. Çay demlenmedi.
Berat abim teşekkür ederim.
Buradayız demişler. B L F C buradayız demiş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cansınız.
Abi dört dakika sonra ben yayın açayım o zaman.
Tamam, dört dakika sonra istek at, senle kapışıyoruz.
Tamam yarışırız abi.
Arkadaşlar bir saatliğine Emrullah'la yarışacağız dört dakika sonra. Yenilensin, dört dakika sonra Emrullah'la yarışıyoruz. En son ben yenmiştim.
Tamam abi.
Bakalım şimdi kim kazanacak.
Tamam abi görüşürüz abi.
Görüşürüz. dört dakika sonra bir saatlik yarışımız başlıyor Emrullah'la. Hepiniz hoş geldiniz. Abi ben Osman abinin kardeşi. Ya Sucu'ya selam der misin? Aleyküm selam. Mali gidici hepiniz hoş geldiniz. Şu an yayında sekiz yüz elli yedi kişi var. Geri geldik. Arkadaşlar gidin bütün yayınlara Berat Licex geri çekildik yazın. Kopyala yapıştır yapın. Geri çekildik. Abi birden ne demiş? Abi birden ne demiş? Düşme. Birden düşmememiz lazım arkadaşlar. Son dört dakika. Birazdan Allah'ın izniyle birinci biziz. Son dört dakika kaldı. Birazdan yarışacağız Emrullah'la, birinciliği alacağız. İderya'ya gidin. B L F C iyi yayınlar diler. Devam. Daha sonra Gimgim var. Arzu var. Bu aralarda herkes yayında. Yeni gelen arkadaşlar üstten artıya basıp takipte kalabilirsiniz. Abi ne yapıyorsun? İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun kardeşim? İyisin. Adamsın Berat Baba. Cansınız güzel kardeşim. üç spor araba birden gitti. Hemen hemen de işi verin ha. Berat abi. Efendim canım kardeşim. Mardin'den selam. Mardin'e, Cizre'ye, Nusaybin'e, Şırnak'a, Silopi'ye, Ağrı'ya, Gever'e, Bitlis'e selam olsun hepinize. Arkadaşlar üç dakika sonra yenilenecek. iki dakika yirmi iki saniye sonra. Emrullah Sürmeli ile yarışacağız. iki dakikamız var. iki dakika sonra Yargı dağıtacağız. İderya ne demiş? Abi beni moderatör yap. Kardeşim seni moderatör yapamam. Almanya'dan selam. Serhat abi. Serhat abi buradaysan kendini bir belli et. K P F C. <laughs> İderya'ya altı spor araba iki şato gitti.
Ben
Seni tanımıyor demiş. Unicorn hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ünlü unicornları severim. İskambil kağıdı getirdim. Oyun oynayacağız.
Bir...
Polis çevirdi.
Niye?
Yasak. Dedim ben hemşireyim, hastaneden çıktım tam dedim.
Sen zaten sağlık kartın var, sana bir şey olmaz. Emin Ak Emin Akan'a selam olsun. Emin Akan'a selam. Mazlı Dağ'a selam söyle. Ben tek hepiniz. Mazlı Dağ'a da selam olsun. Emrullah Diyarbakır'a ne zaman geliyor? Haftaya gelir arkadaşlar. Suskun Akif. Arkadaşlar şu an hediye atmayın. Hiç kimse hediye atmasın. Bir dakika sonra yenileniyor. Bir dakika sonra atarsanız daha güzel olur. Bir dakika sonra Allah'ın izniyle yargı dağıtacağız. Abi ne yapıyorsun? İyidir valla, ne yapalım? Yayındayız. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bir dakika sonra arkadaşlar. Şimdi hediye atmayın. Son elli saniye. elli saniye sonra Emrullah ile yarışacağız. elli saniye sonra ne atacaksanız o zaman atın. Birinciliği almamız lazım. Boyun kaç? bir seksen sekiz. B L F C. B L F C buradaysa herkes bir yazsın hele arkadaşlar. Herkes buraya bir B L F C yazsın. Sadece B L F C fanları buraya bir B L F C yazsın. H H F C, B L F C birdir. Herkes buraya bir B L F C yazabilir. Varsa yoksa Berat abi canımsınız. Ben birkaç tane moderatör seçeceğim arkadaşlar. Kimi moderatör yapayım? B L F C buradaysa moderatör yapacağım. B L F C fanları bir yazsın. Profiline ben resmi kullananlar bir B L F C yazsın buraya. Direkt e, alacağım. S F C, B L F C, H H F C, H Ö F C cansınız. Ö D F C. Biri bana ker demiş, ker diye tene. Varsa yoksa pirka tenim demişler. B L F C burada. Tamam, B L F C buradaysa sıkıntı yok. Arkadaşlar şu an e, altı saniye kaldı. altı saniye sonra bir para yağmuru yapıştırın, birinciliği alalım. Son dört saniye, üç saniye, iki saniye Türkiye sıralaması yenilendi. Emrullah Sürmeli ile yarışmamız başlamıştır arkadaşlar. Şu an yirmi ikinci sıradayız. Bir para yağmuruyla birinciliğimizi alabiliriz arkadaşlar. Emrullah neredesin, gel. Emrullah Sürmeli ile yarışmamız başladı arkadaşlar.
Yapışım khani
Evet arkadaşlar, üf Ahmet Ateş senin Allah'ına kurban. Çima?
Söyleme.
Lüva lüva ketle gel ki. Arkadaşlar şu an en iyi birdeyiz.
Ya bir katır.
En iyi biri vermeyelim. Cansınız. Hepiniz hoş geldiniz.
Bir katır ina baş koyulva sokak başı. Ya da ta taksi biçim.
Brem yasak yasak. Na Arab yasak brem. Lüva halki işi yok.
Yasak da işte yapışım sokak iş kurşetine birinkası karım da
Tamam. Gel ben
Tamam şu.
kapçım
halledeyim senin işlerini.
Arkadaşlar altıncı sıraya düştük.
Ha.
Gel.
Çit gibi kelvere.